Evet değerli dostlar, bir video ile daha karşınızdayım. Bugün yaklaşık olarak dört beş yıldır uygulamasını yaptığımız kendi bahçemizdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi dallarımızın e, tepe vurumlarını sert yapmıştık. Görmüş olduğunuz gibi bakın, sert budamalar yapmıştık bu dallarda. bir, iki, üç tane aynı gövdeden oluşan dallarımız mevcut. Burada görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bu fındığın cinsi ne Mazhar Bey?
Bu, bu da palaz. Palaz fındığımız. Genelde bizde palaz ve yağlı ağırlıkta fındıklarımız. Şimdi buna bir terbiyeleme yapalım. Çünkü artık yavaş yavaş sürgün dallarımız kalınlaştığı için dallarımızın alanı kapandı. Öyle inceden bir ayar çekerek. Evet, burada bir sıkıntı var. Burada dal sayımızı biraz daha azaltmamız lazım. Bunlar ocaklar birbirine girdiği için sıkıntı yaratıyor. Şu dal ocağın içine geliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu dallar birbirine temas ediyor. Onun için bu dalımızı aşağıya indiriyoruz. Bunu alıyoruz. Şöyle yapalım. Şurada finalde tepe vurumuna geçiyoruz. Aralardan da bir iki seyreltme yaparsak daha iyi sonuç elde ederiz. Bunlar hiçbir şeye yaramayan sürgünlerimiz. Şu an o sürgünleri eğer ki <clears throat> almazsak fındık verse de zaten Temmuz on beş gibi dökülüyor. Sürgünler rahatlıkla.
Evet. Budama makasının almadığı dalları aldık. Bunların tepe vurumlarını ve iç içe giren dalları aldıktan sonra gördüğünüz gibi zaten hafiften bir uç kuruları meydana gelmiş. Evet, bu dalımız tamam. Şuradaki birbirine temas edecek dallarımızı da alıyoruz. Bunu tepe vurumunu sert yapmak istiyorum. Buna gidiyoruz. Tepe vurumunu yaptık. Gördüğünüz gibi birbirinin içine giriyor. Evet. Hoppa. Evet, tamam. Burada aslında bir sıkıntımız var. Şu dal güzel bir dal. Bunu indirip tepe vurumlarını yapacağız. Ocak içine gelen kısımları hiç tereddüt etmeden alıyoruz. Buradan da burayı kestikten sonra dalımız rahatladı.
Oba. Şurada bir sıkıntımız var. Buna karar veremiyorum aslında. Ona da nasıl karar vereceğiz? Şu dalı bu tarafa çekerek vermemiz lazım. Şu dalı buraya eğdiğimizde o ortadan kalkar. Önce ocağımızı açalım. Sonunda onunla ilgili kararımızı veririz. Şu dal çok içe gidiyor. Mecburen buradan çıkarıyoruz. Evet, gördüğünüz bu dalda iki kilo fındık gitti. Buraya geliyoruz. Önce ocağımız rahat güneş görsün diye bu alttaki dalları aldık. Şu dal diğer ocağa doğru gidiyor. Buna da bir uç budaması yapalım. Şuradan patlatalım gitsin. Hoppa. Diğer dala temas eden yan dalları alalım. Hop. O dalımız da tamam. Bu dalımızı da biraz terbiyelim kendisini. Bu sorunlarını da gerçekleştirerek bu dalı da yerine salıyoruz. Hoppa.
Şimdi problemli gördüğümüz yerlere bir bakalım. Burası güzel. Burası biraz,
Şu anda birbirine değen dal yok herhalde.
burası biraz sıkıntılı. Bunu şöyle yapalım. Şurada kalın bir dalım var. Sanırım yeterli olmayacak. Belki yukarıdan olabilir. Maalesef buna çok da bir şey yapamıyoruz. Daldaki su çekildiği için bu şekilde biraz eğdik. Şöyle uzaktan bir kontrol edelim. Evet, aslında şu anki durumda istediğimiz sonucu elde ettik gibi görünüyor. Teknik budamalarını yapmadığımız.
Mazhar Bey, yaklaşık on bir on iki dakika sürdü bir ocak şekil budaması.
Evet, bu iyi hali. Şekil budaması maalesef uzun sürüyor. Fazla bir e, iş yapıldığı söylenemez şekil budamasında. Zor bir iş. Bunu herkes kendi bahçesinde yavaş yavaş kademeli kademeli yapmak zorunda. Dışarıdan bu işi yaptırmaya kalkanlar bayağı bir para harcamak zorunda kalır. Onun için mümkün olduğunca Bahçelerinde üreticiler deneme yapsınlar.
Bu budama eğitim kursları veriliyor mu Terme'de?
Denemelerin sonucunda zaten yani şu an e, örnek bahçelerimiz var. İlçe Tarım Müdürlüğü'nün yapmış olduğu Tuncay Bey ve Gökhan Bey'in önderliğinde, müdürümüzün ve Gökhan hocamızın önderliğinde. Onları takip etsinler. Örnek bahçelerde budama eğitimleri var. Evet, zaten aslında bizim en büyük problemlerimizden biri eğitimlere katılmamak. Mümkün olduğunca eğitimlere giderek insanların kendini geliştirmesi gerekiyor. Yani yaklaşık bir ocaktan sekiz ila on kilo arası fındık almak çok zor değil. Onun için bu şekilde budamalarınıza devam edin. Görmüş olduğunuz gibi bu dallar, bu dal, e, ana daldaki, ana gövdedeki bu genç sürgünler, bu dört ya da beş yaşındadır büyük ihtimalle. E, bunlar yaklaşık birer kilo civarında fındık verir ve bu dal bize yaklaşık olarak otuz yıl hizmet eder. Bunları da göz önünde bulundurun. Ee, bahçenin sağlığı ve temizlemesi açısından ilaçlama, gübreleme hepsi bu şekilde olduğunda daha kolay olur. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın.